merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. bugünkü yapacağımız çalışma borçlarınızdan kurtulmanız saadetli bir haklı şekilde hayatınızı sürmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Şimdi buraya koyacağımız noktalara adınızı doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız ve daha sonra bu kağıdı üzerinize taşıyın. Cevşan haline getirin isterseniz cüzdanınıza koyun. Kısa süre içinde olumsuzluklarının ortadan kalktığını göreceksiniz. De. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Evinizde kaşıkla yapılmış büyüye dair böyle eşyalar bulduysanız üzeri yazılı kaşık gibi. Bu büyüyü bozmak için bir işlem diyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinize yüksek bir yerde saklayın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıca bilgi almak için de bana WhatsApp'a ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.